Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sülün, sülün kuşlarını avlama oyunu oynuyoruz. Bakalım şimdi okla birlikte sülün kuşlarını avlayacağız veya başka tür kuşları bilmiyorum. Ee, çok ses var, ben bunu birazcık kısacağım. Şunu şöyle birazcık ilerisine atalım ki o tarafa doğru uçuyor. Atalım ki şimdi ha, or oradalar kuşlar şimdi. Şunu bir vuralım. Sen bir vuruldun mu? Hayır, vuruldu. Tamam, vurulmuş. Sen vuruldun mu? Yok, o vurulmadı. Sen şimdi vuruldun mu? Yine vurulmadı. Sen vurulacak mısın? Yok diyor. Ben diyor inatçıyım diyor. Ben diyor vurulmam diyor. Görüşeceğiz. Ben şunu bir indireyim gel. Atamadık. Bunu da öldüreceğim seni. Öldü. Ee, diğer kuş nereye gitti? Tamam, kazandık. Diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Level iki. Bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yok. Sadece Google Play oyunlardan hesap giriş yap diyor. Tamam şimdi. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ee, vurabileceğim mi ben seni? Vurdum. Seni vurabilecek miyim? Vurdum. Seni vurabilecek miyim? Vuramadım. Sen... Aa, o vuruldu. Şunu vurmam birazcık zor gibi geliyor. Çünkü o birazcık uzak. Aa, vurdum. Sen vurul. Ee, vurulacak mısın? Evet arkadaşlar, indirdik onu da, boş boş yerlere ok atalım. Şimdi burada geliyor. Haritadan gözüküyor minimap'ten. Evet, vuramadık. Tamam, bunu da vuracağız. Vurduk. Düşerken de vuralım. İkinci bölümü de tamam, tamamladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Level üç. Tamam. Direkt başlayalım. Seni vurmakla bir günümüze başlayalım. Aa, tepemin üstünden geçiyor. Ne şanslıyım. Tepemin üstünden kuşlar geçiyor. Ben bu kuşları indireyim de akşama yiyeyim. O ölmedi. Onu indirdik. Evet arkadaşlar, böyle indireceğim. Biraz saçma olduğunu biliyorum ama böyle indireceğim. Sürekli hareket ederek. Ben galiba böyle indiremeyeceğim. Kuş gidiyor. Evet, boş yerlere ok sıkalım. Bölüm de bitti. Dördüncü bölümdeyiz. Bunda biraz daha fazla kuş var. Gel buraya. Gelin buraya. Gel sen buraya.
Sen vurulacaksın mı? Vuruldu, sen öl. Sen üstüme doğru gelen. Sen de öl bakalım. Yok, gidiyormuş o. Üstüme doğru geliyor sandım. Şöyle görüş alanındayken seni bir indirelim. Sen niye vurulmuyorsun? Kuş sen niye vurulmuyorsun? Hah, vuruldu. Kuşlar gidiyor. Kuşlar gidiyor. Kuşlar gidiyor. Kuşlar artık gitmeye başladı arkadaşlar. Benim bunları hızlıca indirmem lazım. O da öldü. Sadece bir tane kuş kaldı. Hadi bakalım. O tutmadı. Bunu tut. Bunu tut. Evet. Boş yerlere ok sıkalım, adamların kafasına gelsin. Şimdi level beşteyiz arkadaşlar. <clears throat> Boğazımı da temizledim. Tamam. Çok yakınımdan geçen kuşları hemencecik indireceğim. Yani butona basmıyor. Yanlış yere tıklıyormuş. Ben bir tane kuş vurabilir miyim? Eve götürüp bu kuşları yemem gerekiyor da benim. Tamam, vurdum sonunda. Köpeğim çabuk git yakala. Aa, bu gidiyor. Burada bir tane kuş gidiyor. Nereye gidiyorsun sen? Yok, geliyormuş. Evet, ölüme geliyor. Önüme gelmiyor arkadaşlar. Ölüme. Tamam, şimdi şunu da indirelim. Aa, vuramadık onu. Tamam. Çok güzel. Ne güzel ya. Ok atıyoruz. Kuşları vuruyoruz. Ok sıkalım, adamların kafasına gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar, level altıdayız. Güzel, hızlıca geçiyoruz level'ları. Şimdi hemen şurada bir tane kuş var. Ben seni böyle vurabilir miyim? Yok, vuramazmışım. Peki böyle vurabilir miyim? Evet, böyle vurdum. Nereye gidiyorsun sen? Şu ana kadar hiç ok kaçırmadım arkadaşlar. Dedim ve <laughs> lafımın üstüne direkt ok kaçırdım. Ben onu vurabilir miyim? Vurdum. Ölmedi o. Öldü o. O vuruldu mu? Vurulmamış. O çifte yakaladım.
O da öldü arkadaşlar. Sülün kuş sürüsü geçiyor başımızın üstünden. Ve level yedideyiz arkadaşlar. Level ona falan geldiğimizde bırakırım. Sonraki bölümde de eğer video çekebilirsem Allah'ın izniyle devam ederiz kaldığımız yerden. Onu vurdum. Bu paralarla yeni silahlar alınabiliyor mu? Çünkü ben crossbow'la sıkmak istiyorum. İlla ki okla sıkacaksak crossbow'la sıkalım ya da yoksa ya da değil. Yoksa sniper'la sıkalım. Direkt çat diye tutturalım. O da vuruldu. Şimdi bir tane şurada kuş kaldı. O da gidiyor. Şöyle attık. Vuramadık. Attık. Vurduk. Evet. Hepsini indirdik arkadaşlar. Level yediyi de tamamladık. Şimdi level sekizdeyiz arkadaşlar. Bu da kuşlar biraz da fazla. Ayağından vurdum onu. Evet, güneş batarken yine biz avdayız. Onu vuramadım. Ben onu inat ettim. Hepsinden önce onu vuracağım. Vurulacak mısın artık? Vuruldu. O da vuruldu. O da... Aa, vurulmamış o. Vuramadım. Onu da vuramadım. Tamam. Da kuşlar gitmeye başladı. Sadece iki tane kuş kaldı. İkisi de oradakiler işte. Gidiyorlar. Yok, bir tane kuş kaldı şimdi. Onu da vurduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, level sekizde tamamladık. Sadece iki level'ımız kaldı. O iki level'da tamamladıktan sonra videoyu kapatacağım. Başladığımız gibi tek de vuruyoruz. Tek de vuruyoruz kuşları. İyice alıştım. İyice alıştım arkadaşlar. Artık kuşları vurmak o kadar zor değil. Tamam, şimdi başımın üstünden geçiyor bir tane. Gel buraya. Evet, onu da vurdum.
Onu da vurdum. <clears throat> Kuşları vurmak artık o kadar zor değil arkadaşlar. Ve son level'ımızdayız arkadaşlar. Bu level'dan sonra video bitiyor. Da burada çok fazla kuş var. Bunları avlamak o kadar kolay olmayacak gibi geliyor. Okları atıyoruz ve tutturamıyoruz. Niye tutmuyor? Aa, kuşlar gidiyor. Gelin buraya kuşlar. Bunu vurdum. Orada çifte vuracağım galiba. Büyük ihtimalle oradakiler çifte gidecek. Yok, tek gitti. Bir keresinde vurduğumda ikisini bir vurdum. Kuşlar gidiyor, kuşlar gidiyor. Hemen ok atmam lazım. Elimden geldiği kadar seri ok atıyorum arkadaşlar ama kuşları vuramıyorum. Aa, kuşlar gidiyor. Birini vurdum. Birini daha vurdum. Ve kaybettik level'ı. Kuşlar iyice uzaklaştı benden. Şuraya sıkalım bakalım. Tuttu mu? Tuttu. Hadi sen de tut. Evet arkadaşlar, onu da vurduk ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu level'da kazandığımız para iki yüz elli. Para bonusumuz seksen ve toplam paramız üç yüz otuz arkadaşlar. Neyse, videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.